Evet, herkese merhaba. Ben öğretmen İsmail Kara. Bugünkü AutoCAD dersimizde yine 3 boyutlu modelleme yapıp teknik resim görünüş veya üç görünüşlerini çıkaracağız. Katı modelden üç görünüşlerini tabii bunu kendi elle yapmayacağız da yazılıma AutoCAD'e yaptıracağız. Kendi hemen kısa bir süreyle, birkaç saniye gibi kısa bir zaman içinde hemen görünüşleri çıkarıp önümüze getirecek. <clears throat> Evet, yine Meslek EBA.gov.tr'de yayınlanan Teknik Resim kitabının 114. sayfasındaki ikinci resmi çalışalım bugün. Şuraya şurada herhalde. Şurada. Yine de etti. Neyse, şurada başlayalım. Şöyle toplam genişlik 15, 6 ne yapıyor? 6 çıktı, 11, 5,5. Şöyle 5,5 gidiyoruz. 5.5. Şöylesi 6. Evet. Buradan devam edelim. Yine 6. Böylesi de 6. Şöylesi de 6. Şöylesi ne oluyor? 5,5 oluyor değil mi? 5.5. Şöyle. Burası da 6. Şimdi böyle bir çizim yaptık. Şuradan bir de arkadaşlar çemberin merkezini ayarlamak için bir şuraya çizelim. Buradaki çapımız 6 olduğuna göre merkeze geliyoruz. Değil mi? Şimdi merkezine geldik. 3 dedik. Bu böyle. Sonra bir daha geldik. Bu sefer ölçümüz kaç? 15. Yine aynı merkezden 15, yarısı 7.5. 7.5 oldu.
Farklı mı oldu? 5,5, 3, 8,5. Yanlışlık oldu burada. Bir daha şunu silelim. Tekrar deneyelim. 7.5. Evet, yanlış çizmişiz demek ki. Şuradan şöyle yapalım. Şu arası 6 milim olması lazım. Şurayı bir ölçelim. Orada bir oradan hatamızı aramaya oradan gidelim. Şöyle line dedik. Şöyle geldik. 6. Yok, orası doğru. Orası doğru. O zaman öbür tarafta şurayı yanlış yaptık demek ki. Sorun değil. Şöyle yapalım. Line aldık şuradan. Şunun quadrantını, yani dörtte bir dairenin dörtte bir, şurası şuradan şöyle çıkardık. Geldik. Aynı şekilde şuranın, evet, şuradan şöyle dışarı çıksın. Trimle temizleriz. Şimdi burası böyle olduğuna göre trim dedik. Şunu kestik, şunu kestik, şunu kestik, şunu aldık, şunu aldık. Şunu, şunu, şunu. Bunlar gidiyor, değil mi? Şu da gidiyor, şu da gidiyor, şu da gidiyor. Tamam. Şimdi bu böyle ne yapıyoruz? Line dedik. Bir daha toplam orası 6 olduğuna göre 44'ten 6 çıktı. Ne yapacağız? 38 mi? 30 veya şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunun ortasından şuraya bir çizgi çizelim. Onun ortasından, evet, şuraya bir çizgi çizdik. Şunun ortasından tuttuk. 44 dedik. Devam ediyoruz. 16, 8 dedik. Öbürü 24, 12. Bir daha yaptık.
12 dedik. Evet. Şimdi şunun çeyreğinden şuraya, yok çeyrekten, şu doğrultudan artık burayı nerede keserse yapacağız. Line aldık. Şurada gene çeyreği şurasıydı herhalde değil mi? Eklem yeri. Şuradan tutalım. Şöyle uzatalım. Çıksın. Aynı şekilde buradan da şu iki çizginin kesiştiği yeri yakalamaya çalışıyorum. Evet, burası. Tamam. Şurada bir deneme yapacağım. Bakalım bu sefer olacak mı? Draw'ın içinde yok, o burada yok. Tamam. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Trim geldim gene. Trim. Şurayı aldık. Şurayı aldık. Şurayı aldık. Şurayı da sildim. Şu üçünü tek nesne yapmak istiyorum. Derdim o. Yani şu taraftakileri tek nesne yapacağım. Şuraya olmazsa bir çember daha çizeriz. Evet, şunları birleştirme ile bir join ile birleştirelim. Şöyle sağ tıkladık. Bakalım. Evet, oldu. Şimdi şu kaldı. Şurada üzerinde bir parça daha olması lazım değil mi bunun? Onu şöyle yapalım. Bir daha arka gireyim ben buradan. Şöyle merkeze yakaladı. Kaçtı oradaki çapımız? 7,5'tu. 7.5. Onu yaptık. Tamam. Bir daha trim alalım şuradan. Şunları bir daha diyorum, fazlalıkları budadım. Evet. Şimdi şurayı da çizelim bir daha. Geldik. Şöyle tuttuk. Buradaki çapımız 24'tü. Yarıçap 12. Bu da tamam. Tamam. Yani şurası ayrı bir nesne. Şurayı da birleştirmeyi deneyelim. Şurayı sileceğiz değil mi artık? Buraya işimiz bitti burayla. Siliyoruz. Şuraları birleştirmeyi bir deneyelim. Join seçtik, seçtik.
Seçtik. Burada iki tane var. Polyline değil, arkı seçeceğiz. Polyline öbür tarafın. Değil mi? Burası, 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 burası. Evet, burada oldu. Burada oldu. Burada zaten sıkıntı yoktur burada. Olmaması lazım veya deneyin, yükseltirken belli olur. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz zeminde bir 3 milim şey var. Şunu açtım. Heh. Zeminde bir 3 milim, yani şurada bir boru, şu boru burayı yükseltmek kolay. Bildiğimiz boru bu. Ama şu kolun nedir bu kol? 3 milim yukarıdan, silindirin tabanına göre 3 milim yukarıdan başlıyor. Tamam. Ona göre bir ayar yapalım şimdi buna biz. Yani şurayı modelleyelim. Katılayalım, modelleyelim diyorum. Katılayalım. Geldik. Evet. Öyle arayı seçtik. Yani bir alan seçtik daha doğrusu. 27 dedik. Yaptık. Yükselttik. Bu tamam. Şimdi şunları 3 milim yukarı alacağım. Bakın nasıl alıyorum. Yani 3 milim yukarıdan başlamamız lazım. Onu anlatmak istiyorum. Hepsini seçiyorum. Şunu seçtim. Geldim buraya. Bunu da seçtim. Sağ tıkladım. Şuradan hadi şu merkezden tuttum. 3 milim yukarıya. 3. Kaldırdı değil mi? 3 milim almış. Evet. 3 milim yukarıya almış. Evet. Şimdi modelleme safhasına devam edelim. Katılama safhasına devam edelim. Seçtik. Yukarı doğru ne kadar bunun kalınlığı? 3 milim. 3 milim. Bu da tamam. Öyle değil mi? Yanlış yapmıyorum herhalde. 3 milim. Öbür taraf ne kadar? 6 milim. Evet. Şuradan da bakabiliriz. Bir daha yaptıktan sonra bir daha şey yapalım. Geldik şurayı seçtik. Burayı da ne? 6 milim arkadaşlar. Tamam. Bir bakalım şöyle. Yani aşağı yukarı bu. Bu izometrik çizim. Bir şuradaki kanalımız kaldı. Onu da yapalım. Model sayfasına geçtik. Şimdi şunları bir seçelim şöyle. Birleştirmeyi deneyelim. Model olarak seçtik. Union dedik. Birleşmedi. Herhalde şurada bir açıklık mı kalıyor? Nedir? Tek tek seçelim bir de. Bunu seçtik. Solid. Bunu seçtik. Bunu seçtik. Bu da solid. Geldik komuta. Union, değil mi? Union dedik. Birleşmedi yine.
Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şu yukarıdaki kanalı yapmaya çalışalım. Bunu nasıl yapacağız? Bakın şuradan tutuyorum. Şöyle. Şöyle biraz yukarı fazla yapsak da olur. Sorun değil. Nasıl olsa şey yapacak. Heh. Kesme yapacağız yani. Derinlik önemli bizim için. Boydan ziyade derinlik önemli. Şimdi bunu offset kopyalayalım. Toplam genişliğimiz neymiş? 3'müş. Ne yapıyoruz? Bunu 1,5 bir tarafa, 1.5 1.5 bir tarafa, 3 milim genişliğinde. Şunu silelim. Sildik. Şöyle tuttuk. Şöyle uzun olsun. Şuradan tuttuk. Bu da böyle olsun. Yani arada şeylik kalmasın. Boşluk. Kessin, kesti. Kesmese zaten bu trim burada çalışmaz. Kesiştiği için. Evet. Tamam. İstersek bir birleştirmeden deneyelim bakalım. Olmadı. Olmadı. Şöyle yapalım. Bir hemen hızlıca birleştirelim şunları. Çizgileri. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Sağ tıkladım. Tamam. Birleşmiş olması lazım. Evet, olmuş. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Aşağı doğru 5 milim katılayacağız. 5 dedik. Yukarı gitti. O zaman bir daha yapalım. Eksi 5 diyeceğiz herhalde. Evet. Bir daha press pull seçtik. Sağ tıkladık. Eksi 5 dedik. Tamam, bu sefer oldu. Şöyle bir bakalım. Bu 3 boyutta çalışırken arkadaşlar sık sık kontrollü gitmemizde fayda var. Çünkü istemediğimiz yerleri yakalıyor. Şunu bir de renkli yapalım şöyle. Evet. Şimdi şurayı çıkaracağız. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şurada subtract komutumuz. Şu toplama işlemi. Bildiğimiz toplama. Matematikteki toplama. Şurada çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi dedik. Seçtik. Büyüğü seçtik. Sağ tıkladık. Geldik. Küçüğü seçtik. Sağ tıkladık. Tamam. Şunu silelim. Veya gizlesek de olur. Sildim. Bu. Katı modelimiz bu arkadaşlar. Katı modelimiz bu. Bakın yani böyle yaptım mı parça da anlaşılır oluyor. Yani öğrencilerimiz bilhassa mesleğe yeni başlayan öğrencilerimiz hani hayal gücü Algılayamıyor. Yani nasıl bir şey bu diye gördüğü var. Biraz iki boyutlu çizimleri üç boyutlu hatta taşırken sıkıntı yaşıyoruz. Yani nasıl oluyor bu gibisine. İşte bunun en güzel şeysi bu. Çaresi, ilacı bu, böyle katı modelle, üç boyutlu modelleyip ondan sonra görünüşünü çıkarmak. Bence en güzel öğretim şekli bu. Bol bol bu antrenmanı yapıp pratiğimizi artıracağız arkadaşlar. Evet, şimdi bunun bir de görünüşlerini çıkaralım. Yani teknik resmini, görünüşlerini çıkaralım. Ne yapıyoruz? Bakın. Şunda bizim izometrik çizimimiz vardı. Şunu açıyorum. Boş olanı açtım. Heh, geldi. Şimdi burada arkadaşlar şuraya layout'a bir tıkladık. Bakın şurada base diyor. Yani burada biz alacağımız 3 boyutlu nesneyi seçeceğiz. Bakın şurada AutoCAD From Model Space. Şu ikon AutoCAD'in değil mi? Şu da Inventor. Bu da Autodesk firmasının SolidWorks muadili bir programı. Mekanik tasarımlar için daha ziyade kullanılıyor. Şunu seçtik. Yani ondan da direkt buraya alabiliyoruz. Buradan da alabiliyoruz. Buradan seçtik modelimizi. Bakın direkt şöyle şu ön görünüş. Efendime söyleyeyim. Şu üst görünüş. Bakın şu sol yan görünüş. Şimdi ya diyeceksiniz bir şey gözükmüyor burada. Hepsi bitti mi çıkacak piyasaya. Evet, bakın hepsi bu. Yani kaç saniye sürdü? 5 saniye sürdü mü? İşte hadi bilemedin 10 saniye. Ha bilemedin yarım dakika olsun. <laughs> Şimdi şunu seçtik arkadaşlar. Burada bir edit view var. Yani görünüşü düzenle anlamında. Şunun ölçeğini bir büyüteyim ben. Şöyle 2 yapalım. Değil mi? Şurada 2. 2 bölü 1. Yani tabi bunu büyüdü mü hepsi büyüyor. Project, yani projected view olduğu için, yani birbirinden türetilmiş görünüşler olduğu için bu şekilde davranıyor. Evet, daha ne istiyoruz arkadaşlar? Yani bunu böyle hemen önümüze koyuverdi. Şunu izometrik olanı şey yapalım. Seçtik. Şuradan gene edit view dedik. Görünüş şu, yani genelde böyle bir eğilim var. Arkadaşlar da bunu bu şekilde yapıyorlar. Diğerlerini bu şekilde yapıyorlar. Bir de şunu yapalım arkadaşlar. Bakın şurada kesit var. Kesiti şey yapalım, bir çalışalım. Şimdi şunu siliyorum ben. Sildim.
Şurada nerede? Heh, section view. Section. Bak şurada full tam kesit. Geliyorum, parçayı boydan boya keseceğim şimdi bakın. Boydan boya keseceğim. Şunu seçtim. Şuradan bakın şöyle. Bak şöyle. Az daha yukarı alsaymışız iyiymiş ya, neyse. Heh, tamam. Bak şimdi bana kesit görünüşü veriyor. Görüyor musunuz? Bak. Şöyle koydum. Onayladım. Şurada parçaları birleştirmedim, birleşmediği için bana bilemiyorum artık. Şimdilik vakit kaybetmeyelim bundan. Bir şey oldu. Birleşmedi parçalar. Tek parça haline gelmediği için bu şekilde yaptı. Değil mi? Kesitini yazdı. Daha ne istiyoruz yani? Böyle bir kolaylık var elimizde. Şunu biraz taşımam lazım değil mi yukarıya? Şöyle hizalı olması lazım. Hizalı olması lazım. Şöyle biraz daha şu hizada olması lazım arkadaşlar. Şuradan da aynı şekilde hizalı olması lazım. Bir bunun üstüne ne yapacağız? Ölçülendirme ilave edeceğiz. İşte toleransları, yüzey işleme işaretlerini onları ilave edeceğiz. Olup bitecek. Yani hepsi bu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani teknolojideki maksat şu: daha fazla işi daha hatasız, daha güzel, uygun şekilde yapmak. İşte ne güzel. Yani şunu işte görüyoruz teknik resim derslerinde bir çizim, bir doğruyu çizmeye ne kadar zaman harcıyoruz. Düzgün bir şekilde, temiz bir şekilde, ondan sonra paralelliğini, hizasını ayarlamak için ne kadar uğraşıyoruz. Ama burada hemen önümüze çıkardı, koydu. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.